Merhaba arkadaşlar. Bugün size muhteşem iki lezzetten bahsedeceğim. Tahin ve balın karışımı o kadar leziz oluyor ki bunu kahvaltılarınızda mutlaka denemelisiniz. Sadece tahin ve bal karıştırıyoruz. Kahvaltılık sos çeşit açısından da ve besleyicilik açısından da gerçekten çok faydalı. Kıvamı da çok güzel oluyor. Tadı da o kadar güzel ki tek başınıza bu tabağı bitirebilirsiniz. İkincisi ise tereyağlı bal. Tereyağının üzerine balı ekliyoruz ama tereyağı tuzsuz olacak. Benim tereyağı buzdolaptan yeni çıktığı için biraz karıştırmakta zorlandım. Oda sıcaklığında olursa daha kolay karışıyor. Bunu karıştırın ve tadı süt reçeli gibi oluyor gerçekten. Bunu böyle bu şekilde yemesi bile çok lezzetli. Bunu da size tavsiye ederim. Kahvaltılarınızda mutlaka deneyin. Afiyet olsun.